Evlere sarma siparişi alınır. Ay be, baban da mı sarmacıydı senin be? Üstü bembeyaz bir kadın.
Oo.
Saçlar upuzun.
Ya Hasan abi anlatma.
Bembeyaz. Karanlığın ortasında dinle.
Leyla'cığım güzel kadın işte.
Karanlığın ortasında bembeyaz bir kadın duruyor.
Yani arkadaki pencereyi görecek şekilde. Alemin ikinci kralı.
Aysel'cim olmuş mu?
Yemiyorsun, yediriyorsun adeta yani.
Başakşehir maçı Şampiyonlar Ligi'nde grubun son maçı. Başakşehir'in bir iddiası yok artık. Öyle bir maç aslında. Maç başlıyor. Bir pozisyonda hakemin verdiği karara kenarda oturan işte yöneticilerden, Başakşehirli teknik adamlardan itiraz geliyor. Bunlardan bir tanesi de teknik direktör Okan Buruk'un yardımcılarından Webo. Webo bu tepkiyi gösterirken, ki Webo Türkiye'de bilinen bir futbolcu. O sırada hemen önde bulunan, yani sağ kenarında bulunan dördüncü hakem Webo'yu göstererek
Dinledi. Dolaba koymuyorsunuz.
Dışarıda mı?
Dışarıda duruyor. Tamam.
Okey. Kullanacağımız zaman.
Kullanacağın zaman yıkayı. Korkma gerisini.
Bir seferde yıkamıyorum. Kullanacağım kadar mı yıkıyorum?
Kullanacağın kadar. Hepsini yıkama. Böyle dursun.
Tamam.
Exactement, c'est ça.
Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyinelim en güzel.
Beton bizi kurtaracak zannediyoruz değil mi? Birilerini kurtardığı ya da kurtaracağı kesin ama bizi kurtarmayacağını biliyoruz. Ve geliyoruz günün şakasına. TÜİK verilerine göre, Türkiye İstatistik Kurumu verilerine, Eylül rakamlarına göre işsiz sayısı azalmış sevgili dinleyiciler. Evet, işsizlik azalmış. Nasıl? Eylül dönemindeki işsiz sayısı geçen yılın aynı ayına göre 550...
Yarını olmayan günlere kaldı. Dünya ben yıktım kendi elimle. Aşkıma bir yuva kuramıyorum. Ne zaman bitecek Tanrım bu azap? Yarını olmayan günlere kaldı. Dünyamı ben yıktım kendi elimle. Aşkıma bir yuva kuramıyorum.
Tam 100 milyon lira sizin olabilir. 3 ikramiyeden sonra 2 kişiye 10 milyon lira.
Oğlum yok yok. Osman başında var ya.
30 kişiye 120 bin lira. 100 kişiye 10 bin lira.
Milli Piyango. Bana çıkmaz demeyin, şansınızı deneyin.
Çocuklar biraz öte gidin. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Fanidir dünya fani, da biraz öte gidin.
alır
Hey!
Güvenlik.
Güvenlik kardeş, bakar mısın canım şunlara? He. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi.
Dile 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 yar, dile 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 yar, dile dile yar.
Bu tükenmez.
Vlog'da şey demiştim. Kasım'da hiç yağmur yağmadı falan. Bak bir gün sonra ne oldu? Yağmur yağdı. Aralığın ortası ama bugün. Aralığın kaçı bugün?
Böyle bir şeyler aklında bulunsun. Yemek bir şeyler bulursam. Tamam mı? Şeyde kullanırız.
Bak o tam sizlik hocam. Bir geri.
Hangisi?
Kedisiz bir ev ev değildir diyor.
Dramada mahpusunda olsa dostlar dinlesin.
Şu anda sizi acayip bir taksiyle tanıştırıyorum. Dolu dolu bir görsel, nazar boncukları, Atatürk ve vatan sevgisiyle dolu bir taksi.
Aynı zamanda şehit ve gazilerin birisi var ama. Aynen.
Biz Kurtuluş'a gidecektik. Normalde Taksim'de taksiler yakın mesafede gitmiyorlar. Hep Arap arıyorlar. Onun için beyefendiye dedik ki biz Kurtuluş'a gideceğiz. Buyurun dedi. Tabi hani bilince ve nezaketi ve aynı zamanda da yaklaşımdan dolayı zaten böyle birinin kısa uzun falan değil mi? Hiç düşünmeden. Ne güzel. Hep taksiciler için kötü örneklerden bahsedilir. Güzel mesajını veren iyi niyetli bir taksideyiz. Abimizi tanıyalım.
Ben Cemal Yüksek.
Ne kadar zamandır Cemal abi şeydeyiz bu böyle bir görsele sahip taksimiz ve
8,5 yıldan beri böyle bu şekilde. Oğlumun kucağında 3 arkadaş şehit oldu. 4. arkadaş da şehit olunca ben de şehit ve gazilerin ücretsiz taşımaya karar verdim. 8,5 yıldan beri böyle ufak bir hizmet yapmaya çalışıyorum kendilerine.
ne güzel abi. Burada Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım. Zübeyde annemiz. Ondan sonra bayraklar, nazar boncukları. Tavanda bayraklar, Atatürk.
Atatürk'ün tüm ailesi, doğduğu ev, kız kardeşi, babası, annesi, eşi, Anıtkabir resimlerde mevcut.
Peki mesela yabancı turistler bindiğinde ne diyorlar?
İlgi gösteriyorlar. Çok güzel diyor. 10 numara diyor. Hepsi selfie yapıyor, resim çekiyorlar. İlgiyle takip ediyorlar.
Bugün de yanımızda Japon turist Zeynep Hanım var. O da her şeyi çekiyor şaşırarak ama bu şaşırılmayacak gibi bir şey değil.
Evet evet bu bayağı.
Polisler gördüğünde ne diyorlar abi?
Çok iyi karşılıyorlar. Çok 10 numara yapmışsın diyorlar. Hiç sıkıntı yok.
Senin de zaten bu taksiye binen herkes mutlaka bu mevzuyu bir konuşuyordur. Günde 10 kişi binse 8'i kesin konuşuyordur.
Günde 20 kişiden fazla alıyorum. Hepsi aynı mevzuyu konuşuyor.
Değil mi?
Yani paylaşıyorum onlarla içimdeki duygularımı.
Ama kim oynarsa oynasın bu hikaye olmaz. Müjde dediğin müjde mı? Müjde.
İşte o yemeğe katılan Irak Başbakanı Mustafa El Kazımi Bağdat'a döndükten sonra Bakanlar Kurulu toplantısına katılmış. Bu toplantının ardından basına yaptığı açıklamada Türkiye ziyaretine değinmiş. İşte bizdeki o yemekli olan ziyaret ve büyük bir törenle karşılandıklarını söylemiş Türkiye'de. Demiş ki bizi demiş çok büyük bir törenle karşıladılar.
Cumhurbaşkanı benim yakın dostumdur demiş. Türkiye'de Irak'a yakışır şekilde karşılama töreni düzenlendi. Türkiye Kuveyt Konferansı'nda taahhütte bulunduğu 5 milyar dolarla Irak hükümetini desteklemeye hazır demiş.
Ben bana su gibiydim senden önce, pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam yarım, yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben sensiz olamam. Yana yana kül olsam yarım, yine de senden ayrılamam. Bir yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider.
Ne oldu abi ya? Hani bizim listemiz hazır, 50 kişilik listemiz hazır falan diyen, komşularını dehşet içinde bırakan, düşünsene o kadının etrafında bir yerde oturduğunu mesela, bir liste var elinde yani. Ve şey bekliyor, fırsat bekliyor, an bekliyor.
Çok az tuz bırakacağım. Güzel görünüyor.
Gökyüzüne bakın, karanlık. Hasan'a bakın, el sallıyor.
Bir daha söyle bakayım. Ezik. <laughs> Bir daha söyle.
Benim abonelerim beni görmek için alta yorum atmadılar. Bir camın altına. O yüzden de kendimi çekmiyorum, böyle arkadaşlarımı çekiyorum.
Arka tarafta bir şey yazmışsın, onu da ters yazmışsın.
Şimdi söylüyorsun. Söylemedin daha önce.
Yapılan ihalelerin %76'sı ise açıklanmamış. 40.5 milyar liralık 8 ihalenin 12 milyar liraya yakın bölümünü Kolin, Kalyon ve Cengiz şirketleri almış.
Geldik. Yarın yılbaşı. Şimdi bu yılbaşı gerçekten çok enteresan bir yılbaşı. Pandemi durumu ile alakalı. İşte 4 günlük bir sokağa çıkma kısıtlaması var. Zaten mekanlar falan kapalı.